Mutfağımdan herkese merhaba. Şöyle güzel, içimizi ısıtacak harika bir çorba yapalım dedim. Çorbasız olmuyor soğuk kış günleri ama böyle farklı farklı da çorbalar istiyoruz değil mi? İşte onlardan biri bol vitaminli ıspanak çorbası yapıyoruz. Hem de terbiyeli, o kadar lezzetli oluyor ki bayılacaksınız. Ben çok seviyorum. Ne yapıyoruz? Öncelikle hemen birazcık yağda soğan ve sarımsağı kavurarak işe başlıyoruz. 1 küçük soğan, 2 diş de sarımsak. Soğan ve sarımsaklar biraz yumuşayınca havucu da ilave ediyoruz. Bir tane rendelenmiş orta boy havuç. Ve sıra geldi başrole. Şöyle küçük bir demet, yani 300-350 gram kadar ıspanağı ince ince doğradım. Ispanaklar da güzelce yumuşadıktan sonra suyunu ilave ediyoruz. 5-6 bardak kadar su kullanacağız. Bu aşamada tuzunu hemen koymuyoruz, baharatlarını. Çünkü terbiyeli bir çorba olacağı için terbiyesi kesilebilir. Tuzunu en son ekleyeceğiz. Ve kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Sıra geldi terbiyesini yapmaya. 1 su bardağı yoğurt, bir tane yumurta sarısı, 2 tepeleme yemek kaşığı da un. Ispanaklar ve havuçlar pişti. Şimdi terbiyesini verme zamanı. Şöyle terbiyesini yavaş yavaş vereceğiz. Öncelikle şöyle sıcak çorbamızdan yavaş yavaş terbiyeyi ilave edeceğiz ki birden kesilmesin. İkisini eşit sıcaklığa getireceğiz. Artık ılındı. Yavaş yavaş da şimdi terbiyeyi çorbayla buluşturalım. Şimdi terbiyesiyle de bir 2-3 dakika pişsin, güzelce özdeşleşsin. Kaynamaya başladı. Artık güzel sıcacık bir çorbamız oldu. Ocağın altını kapattım ve tuzunu ilave ediyorum. Artık servis yapabiliriz. Çorbamızın üzerine güzel de şöyle bir yağ yakalım. Ne yapıyoruz? Biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı.
Güzel eridi. Gördüğünüz gibi biraz da kızdı. Altını kapatıyorum. Bir güzel acı pul biberimi ilave ediyorum. İşte çorbamız hazır. Üzerine de güzel kırmızı biberi gezdirelim. Rengarenk vitamin deposu, bakar mısınız şunun güzelliğine? Terbiyeli ıspanak çorbamız hazır. Lezzeti inanılmaz. Görüntüsünü de görüyorsunuz zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığım zaman hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.